Ben Abdülkadir Demir. Bu tarihi mekanda yıllardır buz işletmeciliği yapıyorum. Günlük dört ile beş ton arasında bir buz üretimimiz var. Ee, yani işimizden memnunuz çok şükür. Urfa'nın sıcağı da belli, malum zaten. Urfa sıcakları yeri geliyor elli derece elli beş dereceyi buluyor. Ve e, vatandaşlarımız, işletmeciler, fırıncılar olsun, e, lokantacılar olsun, şerbetçiler olsun buza rekabet gösteriyor. Biz de onların ihtiyacını gidermek amaçlı bu işletmeyi sürdürüyoruz. Yani e, şu an zaten gördüğünüz gibi e, iş yerlerine de servislerimiz var. E, buz üretimimiz devam ediyor. Kimisi ayrana kullanır, kimisi şerbete kullanır, kimi suya kullanır. Malum Urfa sıcağı e, dolaplar e, yetiştiremiyor. Yetiştiremediği için e, bize müracaat ediyorlar. Biz de ihtiyaçlarınızı, ihtiyaçlarını gideriyoruz. Fiyatlar e, iki çeşit bizde buz var. E, kimi yedi lira, diğeri de on lira.
Şimdi gördüğünüz gibi bu tür dolaplarda buz üretimimizi yapıyoruz. Günlük dört ile beş ton arasında bir buz üretimimiz var. Gördüğünüz gibi buzlarımız poşette, temiz, hijyenik bir şekilde satışa sunuyoruz. Bu ürünün içerisinde üç yüz dört gram olmak üzere kesinlikle paslanmaz çelik demirler içerisinde buzu üretiyoruz.
Urfa'nın çok sıcak bir iklimi olduğundan dolayı bütün ürünlere, hamurlara olsun, unlu mamullere olsun, fabrikalara olsun, gerek evlere olsun buz ihtiyacı duyuluyor ve biz de buz ihtiyacımızı tamamıyla buradan karşılıyoruz. Her gün yirmi kalıp, yirmi beş kalıp buz alıp gidiyoruz.
Çok sıcak olduğu için vallahi buz getiriyoruz. Artık hava insanları bunaltmış. Yazın sıcağı da böyle işte Urfa'da. Buz fabrikalarından özenle gidip buzlarımızı alıp ondan sonra getirip böyle şerbetlerimizin içine koyuyoruz vatandaşa güzel bir hizmet sunmak için. Buyurun, buyurun. Yan balı bal şurbe. Buyurun, yan balı bal şurbe. Yan balı bal şurbe. Yan balı bal şurbe. Buz gibi limonata. Yan balı, yan balı, yan balı. Yan balı limonata. Buyurun.